Anılmakla hangi gönül olmaz ki sarhoş? Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Kıymetli dava arkadaşlarım, Türkçülüğün diriliş günü üç Mayıs'a hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına ilerlerken biz Türkçüler bir kez daha dirilişimizin timsalini yaşıyoruz. Bu timsal Metehanların, Kürşadların, Timurların, Fatihlerin, Mustafa Kemallerin ellerinden geçse dahi bugün bu çağ atsızlarını bekliyor. Bugün her ne kadar bu timsali yaratma yolunda kavgalar, ayrışmalar ve saldırılar yaşasak dahi işte bu salon, işte bu gençlik Türkçülüğün bayrağını Cumhuriyet'in yüzüncü yılında şerefle dalgalandıracaktır. İşte bu gençlik teröristi meclisten kovacak, sokaklarına Türkçeyi indirecek, kültürünü dünyaya anlatacak nesildir. Türkçülüğün altın çağına ulaşacak nesil işte bu nesildir. Çünkü biliyoruz ki biz Türkler Garbın ve şarkın gafından, çakan yıldırımların safından, kararmış yaldızların aydınlıklarından geldik. Biz Türkler, biz Turan'ın çocukları, biz Kürşad'ın kırk çerisi, Atilla'nın öfkesi, Gazi Atatürk'ün nefesiyiz. Biz Türkler, Atsızlar ordusu, kahramanlığın vücudu, koca bir tarihin sebebi, mangal yüreklerin çelik bileğiyiz. Biz Türkler, işitilecek çılgın kahkahası, Kafkasya bucağında, Tuna şafağında. Biz kızılın üstüne Turan, biz yeşilin üstüne Türkistan. Bozkurtlar yürüyecek Anadolu'dan, Hajra Turan, Hajra Turan. Sayın büyüklerimi saygıyla selamlıyorum. Türkçülük bayramımız kutlu olsun, şad olsun, atsızlar var olsun.
Türk'üz, Türkçüyüz, Türklük için ölürüz. Türk'üz, Türkçüyüz, Türklük için ölürüz.